Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün videosunda kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olsanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Videoya başlamadan önce arkadaşlar hala abone değilseniz abone olsanız sevinirim. Videoya da şöyle bir like atın. Hem ben mutlu olayım hem de size güzel içeriklerle karşınıza gelmiş olayım. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, yine bir böyle yavru bir karakulak. Birazdan arkadaşlar süt içireceğim. Bakalım nasıl tepkileri olacak. Biraz içirdim aslında da. Bakın şu yavruya. Bakın şu güzelliği. Bakın şu güzelliği. Ay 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 ay. Çok iyi ya. Var ya arkadaşlar, mükemmel ötesi hayvanlar. Bir de daha bu yavru, bir de yavru olmasına rağmen arkadaşlar bir ısırıyor var ya, akıllara zarar. Öyle böyle değil yani. Bir de büyüğünden ben bir ara böyle pençe yedim arkadaşlar, var ya, fena oldu ya. Değil mi yavrum? Ya şunun güzelliğine bakın şunun. Bakın burada ne var bizim. Sphinx arkadaşlar çok seviyorlarmış bazı arkadaşlar. Sphinxler hakkında abi dediler bilgi verir misin diye bize. Arkadaşlar benim bildiğim Sphinxlerin fiyatları burada on bin bahttan falan başlıyor. Yani iki bin lira mı üç bin lira mı? O civarlarda olması gerekiyor diye biliyorum fiyatını. Bakın şu bebeğe. Bakın şu bebeğe. Heh. Az önce biberonla süt içiyordum arkadaşlar. Vallahi bunu öyle bunu görünce böyle arkadaşlar konuşamıyorum da vallahi <laughs> mutluluktan, sevinçten. Bakın şu bebeğe. Çok iyi ya. Ay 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 ay. Ay ay ay. Şimdi bazı arkadaşlar da demiş ki arkadaşlar şuna bir açıklık getireyim. İşte abi işte Türkiye'ye oradan bir şey getirebilir miyiz hayvan hakkında diye. Bir tek arkadaşlar kedi ve köpek aşıları sertifikası olduğu süreçlerde götürebilirsiniz. Atıyorum dışarıdan buraya Tayland'da mesela vahşi hayvan geliyor. Ama Türkiye'deki prosedürleri vesaire şeyleri bilmediğim için e, ayrıca Pomerian soran arkadaşlar olmuş. Pomerian'ın iki veya üç cinsi olması gerektiğini biliyorum arkadaşlar. Bakın şu bebeğe ya. Ne kadar güzel. iki veya üç cinsi olduğunu biliyorum arkadaşlar. Onların da ortalama, yani şöyle söyleyeyim ben size, üç bin dört bin T L arasında başlıyor fiyatları. İşte seceresi var mı? İşte ne bileyim sertifikası var mı? Ona göre. Bakın göstereyim ben biberonla. Bakın. Bakın arkadaşlar böyle al bakalım. Doymuştur ama. Al al al. Al al al.
ไม่ถือว่าของเด็กเลย
Böyle süt içiyor arkadaşlar. Şimdi içirdim, karnı şiş, fazla da içirmeyeyim, rahatsız etmesin. Bak böyle süt içiyoruz biz. Yakından göstereyim bakın size. Bakın şuna. Bakın şuna bakın. Bak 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 bak. Bak bak bak, karnı doydu, hareketlendi bak. Bir aylık bir de arkadaşlar daha bu. Ay ay ay, ne oldu sana, ne oldu ne oldu ne oldu. Bu büyüyünce arkadaşlar biliyorsunuz dışarıda göstermiştim. Eski videoyu izleyen arkadaşlar var, vardır belki. Bakın. Bakın bakın bakın. Tırnakları mırnakları var ya, bildiğiniz şey böyle yetişkin bir kedi gibi tırnakları var. Bakın. Bakın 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 şu çocuğa bakın. Bazı arkadaşlar demiş abi işte yakından çek hayvanları. Oy bak ısırdı yine. <laughs> Vallahi ısırdı. Bak bak bak. Bak.
Ne oldu ya? Acıktın mı sen ya? Beni mi yiyeceksin ya? Beni mi yiyeceksin ya? Bir de şeyleri, dişleri jilet gibi arkadaşlar. Aha bak yine ısırdı. Bakınsana şu tırnaklarına falan. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Size mirketleri göstereyim birazcık. Onlar çok mır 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 yapıyor arkadaşlar. Şuna bakın ya. Şuna şuna şuna. Şuna bakın şuna şuna şuna. Şuna bakın şuna. Ay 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 ay. Tipsiz bu, tipsiz. Tipsiz. Bakın size mirketi göstereyim. Bunu yerine koyayım arkadaşlar. Bakın şuna. Bakın ya. Buna böyle bakmakla izlemekle yani bir de siz böyle kameradan izliyorsunuz arkadaşlar. Videoda izliyorsunuz. Bak hala ısırmanın peşinde. Bir de bunu böyle yan, yan, yanında olsanız sevseniz var ya tüy maya bildiğin. Bak bak bebek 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 bebek. Ay, ay, ay şuna şuna. Bunu alın ay, yirmi dört saat oynayın. Ya değil mi? Ben bana demedim. Şuna şuna şuna. Şuna şuna şuna. Hı. Ay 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 bebek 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 bak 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 bak. Bak bak bak. Bak miyav diyor bak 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 ısıracak. Miyav diyor bak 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 bak. Bak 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 bak. Hı. Ayaklarını yesinler şunu. Şunun güzelliğine bakın şunun. Mirketler yaramazlık peşinde. Heh, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kırt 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 kırt. Bakın şuna. Heh, ısır. Isır. <laughs> Çok iyi ya. Küçük müsün sen? Bebek misin sen? Bebek misin? Oy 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 oy. Bırakın bu çocuğu. Bırakın bu çocuğu. Yerine koyayım arkadaşlar. Mirketi göstereyim size. Şu tipe bakın ya. Çirkin ya. Çirkin bu çocuk ya. Hep yaramazlık peşinde arkadaşlar. Bir dakika tutamazsınız. Uyurken de böyle kendilerinden geçiyorlar ve dokunun böyle on saniye yirmi saniye sonra böyle kendilerine geliyorlar. Yavru diye büyük ihtimal. Yetişkinler öyle değildir de. Bakın şuna. Şuna bakın şuna. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kim gördü? Bir tane daha vardı. Şurada. Bakın şuna. Hı. Hı, tiplere bakın şunlara. Hı, hı, hı. Ne oldu? Ne oldu? Salayım seni. Bu sakin. Nereye izliyorsun sen? Ne, aynada kendini gördü. Bro. Bro. Looking.
Arkadaşlar şurada ayna var karşıda. Kendini gördü. Bak burada da kendini gör bak. Bak burada da varsın bak. Bak bak bak. Hı, ne oldu? Ne oldu? Tipe bakın şunun. Tipe bak. Komik ya çocuk. Vallahi billahi komik arkadaşlar. Hı. Bu akıllı, sakin, kendi halinde. Bak bak bak. Bakın şuna bakın. Çok iyiler ya. Sen çok mu iyisin? Ha? Böyle arkadaşlar size bugün Mirket'le işte karakulağı böyle yakından göstereyim dedim. Bakın şu çocuklara. Bakın şu çocuklara. Bakın şu çocuklara. Ay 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 ay. Ay ay ay. Hı. Ne oldu? Ne oldu? Danana. Kapanışı bununla yapalım arkadaşlar. Bakınsana da şu çocuğa. Ne kadar güzel ama ya. Asil duruyor. Bakınsana da şunun güzelliğine. Çok iyi ya. Harbi var ya arkadaşlar. Ne güzel değil mi? Elinizin altında atıyorsunuz yılan var. Atıyorsunuz karakulak var. Atıyorsunuz başka bir hayvan var. Bak yeni deri değiştirmiş. Ne kadar güzel parlıyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar sorabilir. Abi tırnağının bir tanesi niye uzun diye arkadaşlar. Kuaför ol- olduğum için bazı arkadaşlar bilmeyebilir. Saç yaparken biz kadınların genellikle saçlarını arkadaşlar ayırmaya yardımcı oluyor. Bakınsana da buna. Al. Böyle al bunu koy cebine koy, gezdir işte bunu. Çok iyi ya. Mükemmel hayvanlar. Değil mi arkadaşlar? Bir metre boyu hemen hemen. Aynen. Bir metre şöyle tuttuğumuz zaman. Hı. İnşallah benim de evim yakında böyle olur arkadaşlar. Tüm istediğim hayvanlardan böyle. Bunun fiyatı bu arada arkadaşlar burada iki yüz T L. Şu görmüş olduğunuzun. Gördün mü? Türkiye fiyatıyla. Türkiye'de yeni doğmuşları satıyorlar. Yani binlerce liraya, bilmiyorum fiyatlarını ama bakın şuna. İyi tutunuyor bir de. Bak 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 bak. Çok iyi ya. Mükemmel ya.
Dişlerine bakın arkadaşlar. Dişleri ısırdığı zaman kopartmaz ama böyle jilet gibi böyle sıra sıra bir sürü dişleri var arkadaşlar. Bakın şu güzelliklere. Ne oldu ya? Al baksınlar sana şöyle birazcık ya. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Çok iyi arkadaşlar. Mükemmel. Gel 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 gel. Böyle arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrar söylüyorum, kanala hala abone değilseniz abone olun. Ve beğenileri yaparsanız da ne diyorlar? Bir de zil varmış sanırım. Onları açın. Videoyu attığım zaman direkt haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.